Herkese selamlar arkadaşlar. İç Anadolu'dan herkese selamlar. Biraz önce yağmur yağıyordu. Oradan geliyorum. Bakın araçta da yağmur var. Ama bu tarafa çıkınca yağmur durdu. Şöyle İç Anadolu'yu da göstereyim sizlere. Aracımıza da bunları asmıştık. Daha hala duruyor arkadaşlar. Emrah Evcik hoş geldin. Aleykümselam arkadaşlar. Bakın ben sizlere verdiğim hisselerin her zaman arkasındayım. Hiçbir hisseyi zaten canlı yayında verdiğim hisselerin hepsi orta uzun vadede hisselerdi. Ben sizlere Vertu'yu aylık ve üzeri verdim. Tabii ki biz verdikten sonra bir TMSF el koydu. Yani kayyum atandı. İşte geçenlerde 2-3 gün önce de başkanı seçildi. Ve Vertu zaten 63'lerden buralara geldi. 38'lerde şu an. Ve de gidecek. Bugün hani artılar da Verus'a tavan ama işte başkanları atanıyor. TMSF el koydu vesaire derken aslında Vertu çok güzel bir hisse. Bakın 18 milyon lotu var. Karı güzel, kasasında para var. 376 milyon bir kar açıkladı. Lotu da az. FK'sı da güzel. Yani ben sizlere söylediğim Vertu'yu bekleyin. Kesinlikle kazanırsınız. Şu an diplerde hani kayyum atanması, devletin TMSF'nin el koyması o şirketin kötü olduğu anlamına gelmez. Bilakis çok güzel, karı olan güzel bir şirket. Ben sizlere tekrar söylüyorum. Elinde Vertu olanlar, bizim verdiğimizi almış olanlar ay ve üzeri tutabilirsiniz. Vertu çok güzel yerlere gelecek. Tekrar düştüğü yerlere 63'leri görecek. Eğer beklerseniz. Ben verdiğim bütün hisselerdeki hedef fiyatlarım halen geçerlidir. Tehol'de 80'leri verdim. Halen geçerlidir. Peker'de 20'leri verdim. Peker GYO'da halen geçerlidir. Tera toparlayacak. Tera silkelemeler yaptı. Bu olacaktır. Bütün giden hisseler her zaman ilelebet gitmez. İlla bir silkeleme, bir düzeltme yapar. Tera da bunlarını yapıyor. Hepsini de yaptı. Tera'da yaptı. TR Hol'de yaptı. Peker GYO'da yaptı. Bunlar normaldir. Vertu da düzeltmesini yaptı. Tabii ki bunun etkenleri var. İşte TMSF'nin el koyması, başkanının hapse düşmesi vesaire vesaire ama İnos'a da dönecek. O yüzden arkadaşlar verdiğimiz hisselerdeki hedefler aynen devam ediyoruz değerli kardeşlerim. Mustafa abim aleykümselam, Ankara'ya selamlar. Bu arada WhatsApp numaramızdan da bize üye olabilirsiniz arkadaşlar. 553 364 14 31 her zaman dipte olan hisselerden yanayız biz yani. Şişmiş hisselerden uzağız ama Tera daha gidecek. Bakın TR Hol 600'lerde. Bence 900'lere 1000'lere kadar gidecek dedim. TR Hol hala verdiğimiz, yani bütün verdiğim hisselerde hedeflerimiz aynı doğrultuda devam gidiyor. Zaten canlı yayında verdiğim WhatsApp'tan yazmanız, aramanıza gerek yok arkadaşlar. WhatsApp'tan aramanıza gerek yok değerli kardeşlerim.
Sizler WhatsApp'tan yazın. Ben sizleri inşallah WhatsApp grubumuza alacağız. Daha güzel hisseler gelecek. Daha kazanacağımız birçok hisseler gelecek. O yüzden verdiğim hisseler aynı hedefte devam ediyoruz. Lidya Enerji'de yine 25 milyarda. Peker GYO'nun satış yerleri WhatsApp grubumda olacak. Onu da söyleyeyim. Bobet için de aynı. Yani verdiğim hangi bu orta vadede verdiğim canlı yayında orta vadede verdiğim hangi hisseler varsa hepsinde aynı hedefler doğrultusunda devam ediyoruz. Tabi tekrar tekrar söylüyorum. Burada verdiğim hisseler orta uzun vadede hisseler, kısa vadeli hisseler WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. WhatsApp numaram başlığın aşağısında mevcut. Bütün canlı yayınlarımızda da veriyoruz. 553 364 14 31 arkadaşlar. VIP grubumuz. Oradan yazabilirsiniz. Şenol Özdemir hoş geldiniz. Bir herkese hoş geldiniz diyelim o zaman. Şu Vertu'da bir kazançla çıkayım hocam. Sonra yeni hisselere bakacağız. Aynen. Ama bakın Vertu'nun başına gelenler kolay değil. Başkan hapse girdi. TMSF atandı. Kayyuma düştü. Ama karı güzel, bilançosu güzel ve lotu az. Zaten biz daha önce geçen sene 35'ten vermiştik. 63'lere çıkmıştı. 63'lerden buraya düşmesi şirketin kötü olduğundan veya zarar ettiğinden değil. İşte başkanının, sahibinin hapse alması, kayyum atanması. Ama Erkan kardeşim beni dinlersen kazançlı çıkarsın Vertu'dan, onu söyleyeyim. Veli hoş geldin. Mercan demiş. Mercan 17'lerde yine lotu az. Bence Mercan kazandırır. Hani uçar kaçar bir hisse demiyorum ama beklerseniz 17'lerden alırsanız orta vadede Mercan'dan da kazanırsınız. Vertu tavan serisi yapar mı? Zamanı gelecek, yapacak da yani. Hiç kafanı yorma. Seyit kardeşim hoş geldin. Mehmet Ali Kırcalı hoş geldin. Şöyle bir beğenilere basalım arkadaşlar. Ses görüntü iyidir inşallah. Söküğün dipten kurtulamıyorum. 2 yıldır demiş. Artık 2 yıldır beklediğinse biraz daha bekle deriz yani. 2 yıldır beklediğin söküğünü satma derim. Bülbül Vinç yine orta vade devam. Ereğli hakkında Ereğli Demirçelik'i mi soruyorsun Sami Aykaç? Yani Ereğli Demirçelik şu an için benim gündemimde yok. Hani isterse temettü versin. Çok da fazla bağlamıyor. Bir temettü hissesi olarak da bakmıyorum. O yüzden şu an için gündemimde yok, onu söyleyeyim. Beğenilere de basalım. Kanalımıza abone olalım. WhatsApp numaram 553 364 14 31. Koza Altın. Şimdiki adıyla Türkiye Altın Madenleri güzel. Karı çok güzel. 2,5 milyar bir karı var yani. Alınır yani. Yatırım yapılır. Koza Altın Madenlerine yatırım yapılır arkadaşlar. Peker GYO'yu toparlayacak.
Hala gök gürültüsü. Ben biraz önce yağmurdan çıktım geldim araçtan. Burada yağmur yok ama yağmur buraya doğru geliyor. Bu ay Bağkur yatıranlar var mı arkadaşlar? Bu ay Bağkur her ay 8000 yatırıyorduk. Bu ay 3000 yatırdık Bağkur'u. Herhalde düzenli yatıranlara bir indirim oldu, bilmiyorum. Bağkur yatıranlar varsa bu ay neden 3000 yatırdık bilmiyorum. Her ay 8000 Bağkur yatırırdık. Bu ay 3000 yatırdık. Güzel oldu yani diyelim. Thomas kardeşim, yanlış hisseler alırsan borsada sıçtım yazmışsın da yanlış hisseler alırsan sıçarsın tabii ki, onu da söyleyelim yani. Biraz daha böyle normal yazsan, argo konuşmasan daha iyi olur değerli kardeşim. Hangi maliyetin 3800 onu anlamadım. Şenol Özdemir hangi hissede maliyetini yazdın onu anlamadım. Anladım da yani borsada sıçtım yazmışsın yani. <laughs> Tamam sinirlisin de bir WhatsApp'tan sana yardımcı olurum. Yanlış hisselere, başka yerlerden yanlış hisselere yönelirsen öyle sinirli olursun. Onu söyleyeyim. Bağkur 3800 doğru. Bu ay 3000 yatırdık Şenol Özdemir. Ben bu ay 3000 yatırdım. Neden öyle oldu? Her ay 8000 yatırıyorduk. Tarım Bağkur'una. Ben Tarım Bağkur'u yatırıyorum. Her ay 8000 yatırıyorduk. Bu ay ben internet bankacılığından yatırıyorum. Bu ay 3000 lira istedi. WhatsApp numaram aşağıda mevcut Thomas kardeşim. 553 364 14 31 İnşallah oradan yazarsam sana yardımcı olalım değerli kardeşim. Bakalım yani hangi hisselerde zararlı olduğunu. Şöyle beğenilere de basalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar. Mirza Bey hoş geldin. Teşekkür ederim. <clears throat> 553 364 14 31 arkadaşlar WhatsApp numaram. Akşam yine WhatsApp, pardon. Akşam yine YouTube'da canlı yayınımız olacak inşallah 9.30'da. Her zaman olduğu gibi WhatsApp grubumuzda da beklerim. 553 364 14 31. Teralar toplayacak yani. Teraların yolu açık arkadaşlar. Tera grubunun yani. Pekerköy'de olsun, TR'de olsun yani. Tabii düzeltmeler silkeleme olacak. Bağkur 8300 doğru. Biz de her ay 8000 yatırıyoruz da. Bu ay 3000 yatırdık Bağkur'u. Herhalde sene sonu, ay sonu herhalde bir indirim yaptılar bilmiyorum. Biz düzenli yatırdığımız için. Biz her ay düzenli yatırdığımız için bu ay Bağkur'u 3000 yatırdık. Ben 3000 yatırdım. Öyle internet bankacılığından öyle oldu. Hayırlısı olsun diyelim. Yaprakı tutuyorum demiş. Tabii tutabilirsin. Çünkü yaprak şu an aslında lot sayısına ve durumuna göre aşağılarda zaten yukarıdan düştüğünü görüyorsun. Ya işte bu olaylar, şap olayları falan biraz da uzadı yani. Açıkçası uzadı. Bu kadar uzaması gerekiyordu ama yaprakın yolu uzun. Buralardan yaprağı orta uzun vade için yatırımda yapılabilir değerli kardeşlerim. Astor güzel bilançolara rağmen yükselmiyor. Temettü de veriyor.
Hani güzel bilanço açıklaması uçacak kaçacak gibi değil. Astor alınıp uzun vade yapılabilir. Ben Astor'u uzun vade hissesi olarak söylemiştim. Alpar Bilgin. Yani uzun vade beklersen Astor kazandır yani. Onu da belirteyim değerli kardeşim benim. ADS bugün tavan yaptı. ADS ucuzdu ama lotu fazla. 1.40'lardaydı. Şu an 1.55'lerde ama yani fazla bir lotu olan bir şirket yani onu söyleyeyim. Evet, sormak istediğiniz hisseleri akşam da sorabilirsiniz değerli kardeşlerim. Akşamki canlı yayınıma da herkesi beklerim. WhatsApp numarama beklerim herkesi. 553 364 14 31 arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir 10 dakikalık canlı yayın açtım. Şöyle Vertu üzerine gidişat Verus'a işte o hani başkanlar alıp da TMSF'den kayyum atanan hisseler için şöyle bir açtım. Hocam Çelha tavan tavan dediğin gibi demiş. Söyledik. Çelha'yı alanlar kazanıyor. Biz Çelha'yı 9'lardan 8'lerden toplayın demiştik Mirza Bey. Aldınsa tavan tavana ne ala. Almayanlar için de WhatsApp grubumuza bekleriz arkadaşlar. 553 364 14 31. Hafif de yağmur döküştürüyor. Yağmurlar yağsın arkadaşlar. Su için önemli. Yani yağmurlar, karlar olsun artık. Sene sonuna doğru her zaman bu birikim varlık yönetimleri, yani varlık yönetimleri, bu tefeci de onlar tabii ki biliyorsunuz. Biz onları öyle algılamıştık. Sümer varlık olsun, birikim varlık olsun, diğerleri olsun. Bunlar tefe hisseleri yani bankaların alamadıklarını bunlar bir anlaşmayla almaya çalışır yani fazlasını. O yüzden katılım endeksine uygun değildir ama sene sonları her zaman bu varlık yönetim hisseleri yükselir, onu da söyleyelim. Katılım ev 16'larda katılım eve devam. Bölünmesine kadar gidin. Katılım ev çok güzel. Ben ne dedim? Hangi banka hisselerinden ziyade. Halkbank güzel gidiyor ama mesela bir katılım evde çok güzel bir hisse olarak gözüküyor. Emkel 90'lardan satacağız. Gıpta'nın dönmesini bekliyoruz hala. Çünkü çok yeterince düştü. Tahtacısı silkeleyebildiğini silkeledi. Tehol gidecek. Tehol böyle illa tavan serisi yapacak gibi beklemeyin ama gidecek. Peki arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Akşam 9.30'da canlı yayınımıza. Ama böyle sorularınız varsa kendinizi hazırlayın yani. Hep aynı soruları sormayın 9.30'da. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.